Evet.
Ee, şeyi soracağım.
Şimdi evet.
Dün e, Best F M'de ne oldu? Arzu geç mi kaldın programa? Ondan, ondan sonra sallamış galiba senin aklında.
Ee, evet evet. Yani ben şimdi onun yaptığını yapmak istemiyorum çünkü yani sonuçta canlı yayındayız ve hani bu konu konuşmak birazcık garip olacak ama kısaca sadece olayı söyleyeyim yani on beş dakika geç kaldım.
Mesaj geldiği için şimdi gördüm ben. Evet.
İstanbul trafiği, evet, ve yayına geç kaldığım için özür diledim.
Radyo yayını.
O yayını alamayacağını söyledi.
Hı hı.
Özür diledim, tekrar teşekkür ettim ve çıktım oradan.
Ha.
Başka benimle alakalı bir mevzu yok yani.
Doğru.
Sonrası
E on beş dakikada bir şey değil ki, ne olacak ya? İki şarkı çalsın zaten on beş dakika.
yani dediğim gibi yorum yapmak istemiyorum ama sonrası onun yani hikayesi, benim hikayem değil yani.
Evet.
Benim hikayem bu kadar sadece.
Anladım. Sonrasında çünkü e, garip garip yorumlar yapmış herhalde.
Evet.
Bilmiyorum, anla... Öyle mesajlar geldi. Peki e, Pasaj Müzik'ten çıktı değil mi albüm?
Evet, Pasajdan çıktı. Biz daha önce de çıkarttık.
Önce, öncekileri de...
Tabii tabii. İkinci albümümüz Kirli Üstünde Parıltılar Pasajdan bir D V D çıkardık. Gecenin Fişi Yok. Bir de